Yaşadığımız büyük deprem felaketinden sonra kentsel dönüşümün önemini hepimiz bir kez daha anladık aslında. Hükümet de bununla ilgili önemli adımlar attı. Evinin yenilenmesi için bir firmayla anlaşıp sonraki süreçte problem yaşayanlar da oluyor tabii. Böyle durumlarda inşaat duruyor. Ciddi bir mağduriyet çıkıyor ortaya. Peki bunları yaşamamak için ne yapılmalı, neye dikkat edilmeli, hangi adımları atmalıyız? Şükran Uslu ve Barış İBİŞ araştırdı.
Neredeyse birçok bölgede inşaat faaliyetleri kentsel dönüşüm kapsamında yeniden başladı.
Asrın felaketinden sonra dev bir kentsel dönüşüm atağı başlatıldı. Bina stokları yenilenmeye başladı. Başvuru sayıları rekor düzeye ulaştı. Öyle ki sadece Yarısı Bizden kampanyasına iki yüz altmış dokuz bin altı yüz yetmiş başvuru yapıldı.
Binanızın depreme dayanıklı olması için yıkılıp tekrar yapılmasını istiyorsunuz. İşte yıktırmadan önce dikkat etmeniz gereken birkaç kriter var. Onlardan ilki karot aldırmadan önce üçte iki çoğunluğu sağlamak ve sözleşme yapmak.
Siz eğer karot aldırdığınızda binanız yıkılıyor ve ortada kalıyorsunuz. Oysa ki daha ön aşamada arsanızı incelerseniz, arsanızla ilgili gerekli bilgileri toplarsanız, maliklerle toplantı yapıp o toplantıda asgari çoğunluk olan iki bölü üçü orada sağlarsanız ondan sonrası kolay.
Üçte iki çoğunluk sağlandıktan sonraki adımsa bina protokolü hazırlamak.
Biz buna bina ortak karar protokolü diyoruz. Bu karar protokolünde hangi müteahhitin seçildiği, hangi usulle yapılacağı ve karara katılmayanların kim olduğu ve onlara ihtar gönderileceği mutlaka yazılmalı. O protokolden sonra süreç başlayacak ve daha sonra da sözleşme, yani kat karşılığı inşaat sözleşmesini yaparak inşaata doğru gidecek.
Sözleşme yapılıp yıkım kararı verildikten sonra da dikkat edilmesi gereken önemli bir konu var.
Binanızı yeniletmek için bir müteahhitle anlaştınız. İşte o anlaştığınız müteahhitle de bir sözleşme yapmanız gerekiyor. Ve o sözleşmede yazan ruhsat tarihine ise dikkat etmelisiniz.
Sözleşmelerde de dikkat etmeleri gereken hususlar süre, kaç ay içerisinde ruhsat alacak? Ruhsat aldıktan sonra kaç ay içerisinde bitirecek? Bitirdikten sonra kaç ay içerisinde iskan alacak? Hepsini net rakamlarla yazmaları. Bu bir. İkincisi, müteahhite payını ne şekilde verecekler ve hangi teminatları alacaklar? Üç, cezai şartlar. Bitirmediği takdirde, eksik yaptığı takdirde bu eksiklere yönelik müteahhite yükümlenecek cezai şartların çok net yazılması. Dört, garantiler. Sahipleri, o şirketi yöneten kişiler o sözleşmeye garantör oluyorlar mı? Mutlaka bunlara dikkat etsinler.